Sevgili izleyiciler, iyi akşamlar. Bugünkü konumuz Türkiye'deki terörün sonlandırılması aşamasında çok konuşulan barış süreci, uzlaşı kültürü gibi pek çok konunun gündemimizde olduğunu biliyoruz. Bu gündem çerçevesi içerisinde yaşanan sorunların kimliklerle olan ilişkisini biraz konuşacağız. Uzun zamandan beri Türkiye'nin yaşadığı çok ciddi bir şiddet olgusu vardı. Buna terör olgusu olarak tanımlayanlar, bir iç savaş olarak bakanlar, gizli savaş olarak, örtülü savaş olarak, düşük yoğunluklu savaş olarak tanımlayanlar oldu. Pek çok tanımlaması, açıklaması, isimlendirmesi oldu. Terörün ve şiddetin değişimi üzerinde konuşuldu. Terör örgütünün yaşadığı değişim ve geçirdiği evrim üzerinde konuşuldu. Terörün halkımız için neler ifade ettiği üzerinde duruldu. Terörün toplumu, insanları nasıl değiştirdiği, bakış açılarını nasıl değiştirip dönüştürdüğü üzerinde duruldu. Bütün bu değişen, dönüşen durumlar, olaylar, mecrada hiç değişmeyen bir şey vardı. O da şiddetin kötü bir şey olduğu ve şiddetsiz bir hayatın bizim için vazgeçilmez bir şey olduğu, yani barıştan, barışmaktan, kavgasızlıktan, şiddetsizlikten hep söz edildi. Bir türlü bunun sonunun gelmeyeceği, barışın sağlanamayacağı, terörün bitirilemeyeceği üzerinde duruldu ve hatta umutların yitirildiği zamanlar bile oldu. Arada bir umutların yeşerdiği dönemler oldu elbette 30 küsur yıllık süre içerisinde. Ancak yeşeren umutlarla birlikte barışın tanımlamasında bir takım eksiklikler, yanlışlıklar, hatalar da yapıldı. Gelinen süreçte bugün geçen 30 küsur yıllık süreç içerisinde çok benzerini yaşadığımız bir süreçten geçiyoruz aslında. Bundan 10 küsur yıl önce de yine çok benzer bir süreçten geçmiştik. Ondan daha önce de yine 90'lı yıllarda benzer bir süreçten geçmişti bu ülke. Ancak her şey öylesine hızlı değişip dönüştü ki geçmişi çok kolay unuttuk. Şimdi bütün bunları bir tarafa koyduğumuz zaman söylediğim şeyler Türkiye'de aslında terör olgusunun kafamızda canlandırdığı düşünceler ve temaların ana fikirleri, ana cümleleri aslında. Şimdi geldiğimiz noktada neredeyiz diye baktığımız zaman önemli bir kavşak noktasında olduğunu görüyoruz. Dünyadaki değişim, ülkemizdeki değişim, coğrafyamızdaki değişim, ekonomideki değişimler, siyaset alanındaki değişimler, iletişimdeki değişimler, teknolojideki değişimler, insanımızın değişimi, bireyin değişimi, bütün bunlarla birlikte terör olgusunun yaşandığı 30 küsur yıllık sürecin sonunda çok önemli bir değişim daha yaşandı. Kuşakların değişimi.
Programın başında sözünü ettiğim kimlik sorunu kuşakların değişimiyle birlikte karşımıza çıkan bir sorun olarak kendisini göstermeye başladı. Türkiye'de yaşayan insanın, Türk insanının 1970'li yılların sonuyla 80'li yılların başının olduğu dönemde 30 küsur yıllık süre öncesinde baktığımız zaman 30 küsur yıllık süre içerisinde Türkiye'de çok önemli bir kuşak değişimi yaşandı. Terörün içselleştirildiği, kabullenildiği, kanıksandığı, neredeyse Türkiye'nin bir parçası haline geldiği dönemlerde yetişmiş bir kuşaktan söz ediyoruz artık. Öylesine bir kuşak ki bu kuşağın büyükleri bu şiddet sarmalının içerisinde yer aldı. Bu teröre karşı mücadele eden güvenlik güçlerimizin içinde yer aldı. Sonra o kuşak değişti. Onların çocukları aynı şiddet olgusunun, çatışma durumunun, terör olgusunun içinde yer aldı. Türkiye'de kuşak değişimiyle birlikte karşımıza çıkan bakış açısı, algılama, kanıksama, yorumlama, anlama, bilgilenme ve bununla birlikte giden kimlik ve kişilik değişimleri. Böyle olunca çözüm durumunun ve çözüm olgusunun ortaya çıkmasını sağlayan koşullar da aslında farklı bir boyuta evrildi. Özet olarak şu demek, toplumsal değişimle birlikte, kuşak değişimiyle birlikte olgunun şekli, biçimi, sorunun niteliği, çözüm yollarının olasılıkları başka bir şekle, başka bir biçime dönüştü. Dönüşen biçimiyle baktığımız zaman olayların çözümünde bugün gelinen noktada çözümün ortaya çıkabilmesini sağlayacak olan koşullarda konuşulan şeylerin de başka bir biçim almaya başladığını gördük. Onun için ne üzerine konuşuyoruz bugün? Bundan 30 küsur yıl önce konuşulmayacak, tartışılmayacak şeyler üzerinde konuşuyoruz bugün. Bir terör örgütüyle masaya oturmaktan ve barışmaktan, bir terör örgütü lideriyle mesaj teatisinde bulunmaktan, çözüm formüllerinde ortak noktayı yakalamaktan, terör örgütüyle terörü yaratan, çoğaltan, artıran koşulların çözümünü nasıl yaparız diye bir araya gelme formüllerinin konuşulduğunu ve son aşamada da bir terör örgütünün siyasi bir örgüt haline nasıl dönüştürülebileceğini, dönüştürülebilmesinin yollarının neler olduğunu konuşmaya başladık. İşte bu ancak ve ancak kuşak değişimiyle birlikte ortaya çıkabilecek olan kimliklerdeki farklılaşma ve değişimle mümkün olabilir. Bunun son derece basit bir sebebi var. Çok organik bir sebeptir bu aslında. Bellek yitimi dediğimiz şey kuşaklar arasında olur zaten. Yeni kuşaklar Türkiye'de terörün bu ülkeye gerçekten yaşattığı acıları çok fazla yaşamadılar.
Çünkü Türkiye'deki terör olgusu yeni bir şey değil aslında. Uzun yıllardan beri sadece PKK ile değil, daha öncesinde de var olan bir olgu. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman siyasi konjonktür, Orta Doğu'nun yapısı, iktidar süreçleri, dünyadaki yapısal değişimler, demokrasinin koşullarının zenginleşmesi, insanların daha hür, özgür hale gelmesi, ekonominin canlanması vesaire pek çok sebebi sayabiliriz. Bütün bunların Orta Doğu coğrafyasında yer alan Türkiye'de çok önemli handikaplar içerdiğini görüyoruz. Bu handikapların Türkiye'yi farkına varılmak bir yerlere doğru sürüklediğinin çok fazla da farkında değiliz. Bunun da temel sebeplerinden bir tanesi Türkiye'de kuşakların değişimiyle ortaya çıkan kimliklerin değişimi. Kimlik kimlik diyorum da nedir bu kimliklerin değişimi diye biraz sanıyorum bunun için açmak gerekiyor. 20. yüzyılın başından itibaren Türkiye Cumhuriyeti'ni var eden, ayakta tutan, bugün de var olmasını sağlayan temel kuramlar, temel kavramlar ve temel kurumlar belli anlayışların ve belli bakış açılarının üzerine oturur. Bu anlayışın adına bugünkü tanımıyla ulusçuluk, daha önceki tanımıyla milliyetçilik. Yani bir devlet, bir ülke, bir vatan, bir toplum oluşturma projesi olarak baktığımızda 20. yüzyılın tanımlamalarıyla, hatta 19. yüzyıla kadar uzatabiliriz bunu, bir millet oluşturma projesinden söz ediyoruz. Millet oluşturma projesi aslında bir kimlik projesiydi. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluşunu sağlayan kimlik projesi bir devrimler silsilesinden oluşuyordu. Peş peşe gelen pek çok devrimle, değişimle, büyük değişimlerle hem de Türkiye Cumhuriyeti'ni var eden temel koşullar yaratılırken bir insan projesi de ortaya çıkartıldı. Bir toplum projesi de ortaya çıkartıldı ve bir kimlik oluşturuldu. Biz buna Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı çerçevesi içerisinde Türk kimliği adını verdik yıllar boyunca. İçinde bulunduğumuz dönemde sorunların çözüm noktasına gelindiğinde yaklaşık 150 yıldır oluşturulmaya çalışılan bu temel kimliğin, ki biz buna üst kimlik diyoruz, yani vatandaşlık kimliğidir bu. Bu kimliğin yeni bir biçim almaya başladığını görüyoruz. Bu kimlik değişimi, yeniden biçimlendirilmeye çalışılan bu kimliğin yeniden biçimlendirilme çabası öylesine ciddi ve büyük bir sarsıntı oluşturabilir ki, öylesine büyük bir risk taşımaktadır ki buna çok dikkat etmek gerekiyor. Kendi kimliğiyle ortaya çıkmaya çabalayan ancak kimlik sorunu yaşayan yeni bir kuşak söz konusu artık. Orta yaş altı ve genç kuşak söz. Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada birey, klasik tanımıyla vatandaş öylesine rüzgarlara maruz kaldı ki, öylesine ciddi fırtınalara maruz kaldık. Bugün kendisini tanımlarken ne olarak tanımlayacağı konusunda kafasında kuşkular ortaya çıkmaya başladı.
Çünkü kendinden önceki kuşakların tanımlamasıyla aldığı eğitim, yaşadığı coğrafya, aldığı kültürel geçmişin kendisine sunulanlar, belletilenler, ezberletilenler bugün sorgulanmaya başladı. Bu coğrafyada kolay sorgulanamaz olan üst kimliklerin bu altyapıyı oluşturan kuşaklarla birlikte daha kolay sorgulanır hale gelmesine sebep oldu. Burada çok önemli bir şey dayatılıyor çünkü. Ya şiddete devam ederiz, bu bir anlamda tehdittir. Ya da yeni kuşaklarla birlikte yeni bir anlayış belirler, bir anlayış değişimi yaşar, barışı zorunlu hale getiririz. Bu kimliklerle ortaya çıkan belirsizliğin bize dayatmasıdır. Son derece karmaşık bir sosyolojik olgular yumağıyla karşı karşıya. Bütün bunların yanı sıra tüm bu karmaşıklık içerisinde ülkemizin bulunduğu coğrafyadaki kültürel karmaşayı da düşündüğümüz zaman soru işaretleri daha da çoğalmaktadır. Peki bunun sonucunda karşımıza hangi tablo çıkıyor? Bugün Türkiye'de gerek siyasetçilerin, gerek ülkeyi yönetenlerin, gerek siyaset üretenlerin, gerek bilim adamların, gerekse akil insanların da henüz bir yol haritalarının olmamasının arkasında yatan temel sebepler bunlardır. Herkesin kafası karışık. Kimse ne yapacağını bilemiyor. Çünkü neler olup bittiği de bilinmiyor da o yüzden. Ne oluyor da birdenbire Türkiye'de barış rüzgarları esiyor? Ne oluyor da Türkiye'de birdenbire uzlaşıdan, kimliklerden, özgürlüklerden, demokrasiden söz ediliyor? Bu olan bitenlerin şu an içinde bulunduğumuz durumda bu belirsizliklerin yarattığı kafa karışıklığı sanki bir amaç, bir hedef varmış gibi yola çıkış kendi içinde başka riskleri barındırmaktadır. Aslında önemli olan bu kafa karışıklığının nedenlerinin ortaya serilmesiyle birlikte bunun sonrasında neler olacağı. Bundan sonraki süreçte Türkiye'de neler olabilir biraz konuşmak gerekiyor. Bu konu hiç konuşulmuyor. Sadece arada bir terör örgütünün lideri eğer bu iş olmazsa şunlar şunlar olur şeklinde tehditler savurarak neler olabileceğini ülkemize, topluma, siyasetçilere, politikacılara, gazetecilere hatırlatıyor. Türkiye'nin bu belirsizlik ortamında hangi riskleri barındırdığının ipuçlarını da burada görebiliyoruz bir kısmını. Hepsini değil. Barıştan söz ediliyorsa eğer, bu barış nasıl bir barıştır? Bunu konuşmak gerekiyor. Eğer Türkiye'de bugün artık barıştan söz ediliyorsa şu tanımlamanın üzerinde ciddiyetle durmak gerekiyor. Geçen 30 küsur yıllık süre içerisinde yaşanan neydi? Program başında bunun bir terör olduğu, örtülü savaş olduğunu, iç savaş olduğunu, gizli savaş olduğunu, düşük yoğunluklu savaş olduğunu, pek çok tanımların olduğunu söyledim. Aslında bugün barıştan söz ediliyorsa eğer, geçmişte yaşadığımız şiddet olgusunun tanımı da kendisini bulmak.
Geçtiğimiz programlardan birinde yine bu konu üzerinde durmuştum. Barıştan söz edilmeye başlandığı gün demiştim. Bu bir terör olgusu değil, bir savaş olgusu olarak tanımlanacaktır. Bugün aslında o noktaya geldik. Bugün barıştan söz etmeye başlamışsak ve barış görüşmelerinden söz edilmeye başlanmışsa, geçmişte yaşanan şey bir savaştır. Bu şunu gösteriyor. Yaşanan olguların bugün nasıl tanımlandığı bize geçmişten bugüne getirdiği deneyimlerle yanlışlanmaktadır. Ama kavramlar bugün yerli yerine oturmaya başladı. Terör olgusu olarak yaşadığımız 30 küsur yıllık şiddet olgusu bugün bir savaş tanımlamasının içerisine alınmakta ve bunun sonucunda da bir barıştan söz edilir hale gelmektedir. Peki kimler barış yapar? Savaşan taraflar barış. Peki kimle kim savaştı sevgili? Bugün baktığımız zaman bir terör örgütü ile devletin güvenlik güçleri savaş. Bugün o terör örgütü üyelerine ne tanımlaması yapılıyor? Gerilla tanımlaması yapılıyor. Bir süre sonra bu tanımlamanın da değişip dönüşeceğini, milis güçleri haline geleceğinden emin olabilirsiniz. Bakın savaş bitsin, barış olsun tartışmalarının içerisinde kavramların nasıl yer ve biçim değiştirdiğini görüyoruz. Yeni kimliklerin yeni kuşaklarla birlikte ortaya serdiği manzara başka şeyleri bize çağrıştırmaktadır. Yine benzer şekilde kimliklerin ifade edilişinden ve eşit kimliklerden, anayasal kimliklerden söz edilmeye başlandı artık. Açık açık ana dilde eğitim, hukukta ana dil vesaire gibi şeylerden söz edilmeye başlandı. Bugün tüm dünyada kabul gören bir şey var ki eğer bir dilden söz ediyorsanız, bir kimlikten söz ediyorsunuz demektir. Ancak dilin üzerine basa basa özgürleştirilmesinden ve kendi ana dilini kullanmaktan ama her alanda, eğitimde ve hukukta kullanmaktan söz ediyorsanız bir millet yaratıyorsunuz demek. Bugünkü tanımıyla, milletle, milliyetle bundan 30 küsur yıl önceki tanımı arasında çok ciddi farklar ortaya çıkmaya başlamıştır bugün ve bu farkında değildir üstelik toplumda bu. Neden? Kuşak değişimiyle birlikte ortaya çıkan kimlik değişimidir bunun temel sebebi. Bununla birlikte bir milliyet, bir millet yaratma çabasının arka planında yatan tartışılmayan gerçeklikler bulunmaktadır bugün. Olaylara etkisi olan, dahili olan uluslararası güçlerin adı hiç anılmamaktadır. Türkiye gerçeğinde, Türkiye sathında olayların başından ilerleme seyri ve bugüne gelinceye kadar uluslararası güçlerin ne kadar dahillerinin olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Zaman zaman bunlar aşikar açığa da çok aşikar hem de. Bunlar hiç konuşulup tartışılmadı.
Çok yakın zamana kadar olaylara dahili olan uluslararası güçler bugün terör örgütü olarak kabul edilen PKK örgütünü terör örgütü olarak bile kabul etmediler. Yakın zamana kadar uluslararası literatürde bizim adına terörist dediğimiz terör örgütü üyelerine asla terörist demediler. Ne dediler? Gerilla dediler. Bir kısmı milis gücü bile dedi hatta. Ve biz uzun yıllardan beri uluslararası konjonktürün bize dayattıklarını aslında bugün yaşamaya başladık. İşte bunun da farkında değiliz. Biz sadece kendi iç dinamiklerimiz gereği insanımızın ihtiyacı olduğu için barış yapıyoruz zannederken bu barışın uluslararası güçler tarafından kotarıldığının da çok fazla farkında değiliz. Bütün bunlar kafa karışıklığını yaratan sebeplerden bir başka boyutu daha göstermektedir. Uluslararası konjonktürün olaya müdahale gücünün varlığı. Bundan sonraki süreçte de bu varlığını devam ettirecektir. Bizim için esas sorun buradadır. Kendi içimizdeki şiddet olgusunu ve şiddet sarmalını kendi inisiyatifimizle ve öz irademizle barış adı altında çözmeliyiz. Evet, buna herkes evet demeli. Ancak olayın uluslararası ayağı asla unutulmamalı ve atlanmamalıdır. Çünkü Demokles'in kılıcı gibi bu durum, bu olgu, bu tablo gelecek on yıllar boyunca karşımıza çıkacaktır, çıkartılacaktır ve hatırlatılacaktır bize. Bu son derece olumsuz bir durumdur. Peki bu olumsuz durumun adı nedir? Hem uluslararası literatürdeki hem de iç politikadaki tanımı bağımsızlıktır. Burada çok önemli bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten uzun yıllardan beri tehdit altında olan bağımsızlığımız, barışı var edelim, evrensel hukuk normlarıyla bir demokrasi yaşatalım çabası içerisinde iken bağımsızlığımız ciddi tehditlere maruz kalabilir. Bir ülkenin, bir toplumun, bir devletin varoluşunun temel gerekçesi ise bağımsızlığıdır. Bizim şu anda içinde bulunduğumuz dönemde 21. yüzyılın ilk çeyreğinde yeni yetişen kuşakların ve gençlerin çok fazla fark etmedikleri, belki bu konularda henüz bilinçlenemedikleri karşımızda duran önemli tehdit budur. Bu duruma baktığımız zaman olayın çözümü olarak, bir adım olarak, çözümünde bir nebze destek olarak, bir formülasyon mekanizması olarak düşünülen akil insanlar topluluğu, danışmanlar grubu, iletişim grubu, her ne derseniz deyin ona, bu grubun devlet tarafından, hükümet tarafından görevlendirilen bu grubun resmi bir görevle yola çıkarken kafasının karışık olması, ne yapacağını henüz hala bilememesi, nerede duracağını, çözümün neresinde olacağını hala tam anlayamamış olmasının arka planında yatan şey de budur zaten. Bu belirsizliğin gelecekte karşımızda yaratabileceği bizi götürebileceği önemli risklerin farkında olunamaması. Bağımsızlık dediğimiz şey nedir ki? Güçlü bir devlet olursunuz, barışınızı kurarsınız, iç huzurunuzu kurarsınız, İnsanlara daha geniş özgürlükler sağlarsınız, demokrasinin yerleştiği, yeşerdiği bir coğrafya olursunuz ve bağımsızlığınızı korursunuz. Böyle kolay gibi görünüyor. Ama işin gerçeği ve arka planı çok da öyle değil. Bunu tarih bize göstermiştir. Bundan sonra da göstermeye devam edecektir. Niçin? Çok basit bir sebebi var. Bir milletin, bir ulusun, bir toplumun, bir devletin bağımsız olmasını sağlayan elinde tuttuğu güçleri var. Bugün bir ülkenin bağımsızlığından söz ediyorsak eğer, bağımsız bir devletten, ülkeden söz ediyorsak eğer, bunun temel kriterleri var. Nedir bağımsız olmak? Bir adınız olacak. Bir yurttaş kimliğiniz tanımlamanız olacak. Bir sınırınız olacak. Hukuk normlarınız olacak ve sizi koruyan güçleriniz olacak. Yani güvenliğiniz olacak. Ve bütün bunların işlemesini sağlayan da bir siyasi yapınız olacak. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de devletin, cumhuriyetin tanımı ile ilgili kafalarda kuşkular ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu tanımın belirlediği vatandaşlık tanımlaması ile ilgili kuşkular ortaya çıkmaya başlamıştır. Bunu belirleyen, millet olmayı, ulus olmayı belirleyen kimliklerle ilgili soru işaretleri çoğalmaya başlamıştır. Bütün bunları bir arada tutan hukuk normlarınız bir türlü gerektiği hale dönüştürülememiştir. Bunun sağa solu çekiştirilmeye çalışılmakta ve bir şeyler yaratılmaya çalışılmakta. Bütün bunları var eden siyasi sisteminizse demokrasiyle alakası olmayan bir sisteme doğru evrilmeye başlamıştır. Bunları geçtik. Bütün bunları bir arada tutan ve bir ülkenin, bir toplumun, bir milletin güvenliğini sağlayan silahlı kuvvetleriniz şu anda zan altında bulunmaktadır. Yani zafiyet. Bir devletin, bir milletin bağımsızlığını sağlayan temel faktörler Türkiye'de çok büyük bir deprem yaşamaktadır. Biz buna Türkiye'nin bir değişim rüzgarı, reformların ortaya çıkması, demokratikleşmesi, özgürleşmesi sanıyoruz. Ancak bu öylesine büyük bir riski taşımaktadır ki bağımsızlığın tehdit altında olmasıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasının tehdit altında olduğunu gösteren imareler içermektedir. Böylesine kırılgan bir zeminde, kırılgan bir alanda ve toplumun belleğinin zayıflayıp gelgitlerin yaşandığı bir ortamda sırf barış olacak diyerek ödenen bedelin, acı bedelin, ödenen acı kanın tekrar yaşanmaması adına çok büyük ve çok ağır bir bedel ödenme riskiyle karşı karşıyayız. Eğer Türkiye'de gerçekten terör bitecekse ve barış olacaksa bu büyük risklerin çok iyi hesaplanarak yola çıkılması gerekiyor. Burada ilginç bir durumu daha belirtmek gerekiyor. O da şu. Bütün bu risklerin var olduğunu nereden anlıyoruz aslında? Bütün bu risklerin var olduğunu ne politik arenadaki tartışmalardan günlük çekişmeler, çatışmalar, sürtüşmelerin ötesine geçmeyen bir politik arenamız var maalesef. Ne böyle bir politik arenamız var, ne siyaset dünyamız ve siyaset bilimi dünyamız bununla ilişkili bir şeyler söylüyor.
Ne medyamız bunun üzerinde duruyor. Herkes suspus olmuş, sadece barış dili konuşmaya çalışıyor. Ancak bu riskleri bize hatırlatan birileri oluyor. Eğer satır araları iyi okunursa bunu bize hatırlatanın PKK terör örgüt lideri olduğunu görüyoruz. İşte işin acı tarafı da budur. Bu da bize bir başka şeyi göstermektedir. Gösterdiği şey ise çok acıdır. Türkiye'de suskunlaşan bir toplum ve suskunlaşan bir iç yapıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Bunun pek çok sebebi var elbette. Türkiye'deki antidemokratik uygulamalar, hukuk dışı uygulamalar vesaireler vesaireler ne derseniz deyin. Ancak Türkiye'de gerçek anlamda bir tartışma kültürünün, uzlaşı kültürünün ve barış kültürünün olmadığını görüyoruz. Yine bir dayatmayla, yine bir zorlamayla, yine bir zorlama barış çabasıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Peki bunu nereden anlıyoruz yine? Bunu sözünü ettiğim bir türlü tartışılıp konuşulamayan bu temel konuların satır araları okunduğunda PKK terör örgüt lideri tarafından ifade edildiğini görüyoruz. Hatta bundan sonraki adımlarda neler yapılıp edilmesi gerektiği açık açık söylenirken bile satır aralarında tüm bu durumlardan söz ediliyor. Türkiye'de yeni yetişen kuşakların içinde bulundukları kimliklerle, Türkiye'de esen barış rüzgarlarıyla, yaşanan 30 küsür yıllık şiddet olgusuyla, Türkiye'deki siyaset yapısıyla, hukuk kurumları ve hukuk normlarıyla Türkiye'nin içinde bulunduğu duruma baktığımız zaman ortaya bir başka manzara daha çıkmaktadır. Yeni bir kanıksama biçimi aslında pasifizasyondur. Yani toplumun suskunlaşmasıdır. Bu olgunun toplum çok fazla farkında değildir şu anda. Benzer bir süreç ne zaman yaşandı biliyor musunuz? 12 Eylül'den sonraki, darbeden sonraki dönemde. Çok benzer bir süreç yaşandı. Toplum bir anda suskunlaştı, bir anda barış havaları esti, o terör olgu olayları bitti. Herkes bir beklenti içerisine girmeye başladı. Ancak toplumda çok ciddi bir baskı ortamı ortaya çıkıp, baskı ortamı oluşup pasifize olan bir toplumla karşı karşıya kaldı. Her şeye evet diyen, hiçbir şeye sesini çıkarmayan, doğruyu yanlıştan ayırt etmek konusunda kafası karışık hale gelen bir toplum ortaya çıktı. Bugün de çok benzer bir manzarayla karşı karşıyayız. Bir anlamda nutku tutulmuş bir toplumla karşı karşıyayız. Ne adına? Önemli bir sorunumuz olan, bizi sarmalıyla sarıp bitiren, kan akıtan ve yaklaşık 35 bin insanın canını alan, binlerce insanın yaralanmasına, sakat kalmasına sebep olan, milyonlarca insanın yerinden yurdundan göç etmesine sebep olan, milyarlarca dolarlık paramızın cebimizden uçup gitmesine sebep olan bu savaş olgusunun ortaya çıkmasına sebep olan faktörler ortadan kaldırılmadıkça daha çok barışları konuşacağız gibi görünmektedir. Umuyorum bu süreç yeni kapıların açıldığı, şiddeti var eden sebeplerin ortadan kalkmasını sağlayacak çözümlerin üretilmeye, tartışmaların başladığı bir dönem olur. İçinde bulunduğumuz durumu şiddetten kurtulacak, kurtulma umudu taşıyan bir toplum olarak barışa doğru evrildiğimiz sorumlu günlerimizde aklı selimin hakim olacağı, duyguların biraz daha rasyonel akılcılıkla dizginleneceği, daha kalıcı sorun çözme yöntemlerinin ön plana çıkacağı, Ve her ne şekilde olursa olsun, her ne biçimde olursa olsun, bir daha asla kendini var edemeyeceği koşulların yaratılma çabasının gösterileceği günleri görmek diliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Ben Şaban Beyazpınar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla ve iyilikle kalın efendim. Hoşça kalın.